Liste Delisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda üç ilginç dünya rekoru denemesini arka arkaya izleyeceksiniz. Oha diyorum da ayrı videolar halinde yayınlanan bu eğlenceli rekor denemelerini kaçırdıysanız şimdi arka arkaya izleyebilirsiniz.
Bu rekor denemesi şöyle. on beş saniyede kafada en fazla yumurta kırma rekoru. Guinness'in belirlediği bir rekor denemesi bu arkadaşlar. O yüzden bazı kuralları var. dört tane kuralımız var. bir. Aynı anda sadece tek bir yumurta kırabiliyoruz. iki. Kimseden yardım almıyoruz. üç. Yumurtalar çiğ olmak zorunda. Ve dört. Sadece tek elimizde yumurta kırabiliyoruz. Yani bir bununla gelip bir bununla gelmek yok. Neymiş? Kurallarımız böyle. Kuralları belirledik.
Bu rekorun sahibi My Damn Channel adlı bir Amerikalı grup. Yani bir arkadaş, iki arkadaş. Biri diğerinin kafasında on beş saniyede toplam on beş tane yumurta, on beş tane kırmış.
Tam tamına on beş tane yumurta kırmışlar on beş saniyede.
Bizde kaç tane var?
Bizim elimizde yirmi tane yumurta var.
Bizde yirmi yumurta var.
Ne olur ne olmaz diye rekoru geçersek on beş saniye başına bir yumurta ediyor.
Geçersek
Bilmiyorum, ben en azından onu geçeceğiz diye düşünüyorum.
kırarız. Rekor da kırarız, yumurta da kırarız.
Evet.
Sen benim kafamı da kırarsın.
Kırarız.
<laughs> Sen benim kafamı da kırarsın benim bildiğim.
Evet, Melih ile ee, biz bir taş makas kağıt oynadık. O kaybetti. O yüzden o şu anda burada. Şimdi ben zevkle kafasında yumurtaları parçalayacağım arkadaşlar. Size de iyi seyirler. Yumurtaları kırmaya hazırım. Melih de hazır.
Ben, <laughs> ben hazır değilim.
Yumurtalar da hazır. O zaman başlayalım.
Ben hiç hazır değilim.
Sus! üç, iki, bir, başla.
Ah hayvan, yavaş vur. Yavaş vur be. Ah! Aynı yere vurma.
Ah.
Aynı yere vurma.
Bitti. on yedi tane kırdık. on yedi, on altı, on altı. Bir tane burada kırıldı. İki tane burada, on yedi. Bir tane de sanırım kırılmadan yere düştü. on altı. Rekoru kırdık arkadaşlar, on altı.
Oğlum benim kafam ağrıyor çok fena ya.
Yok lan, bir tane elimdeymiş.
Of.
Bir dakika. Elimde lan.
E, on beş.
Kıramadık, on beş. Rekorumuz on beşte kaldı. <laughs>
E, rekor da kıramadık yani.
Bu rekor arkadaşlar bir dakikada surata en fazla mandal takma rekoru. Tabii ki Guinness belirlediği için bazı kurallar koymuş Guinness bu rekor denemesine. Bu mandalların öncelikle standart tahta mandal olması gerekiyor. Biliyorsunuz bunların plastikleri de var. Onlardan kullanmıyoruz. Tahta mandal kullanacağız. Bir dakika süremiz var. Sadece suratımıza takıyoruz. Yani şu saç çizgisinden başlıyoruz. Favorilerimizin arkasından. Çene bölümü, çene altı ve boyun yok arkadaşlar. Kulaklarda yok ve göz kapakları da, o da daha zararlı olmasın diye orayı da çıkarmış Guinness. Onun dışında bir dakika bittikten sonra beş saniyede denge süresi var arkadaşlar. Yani beş saniye daha bekliyoruz. O süreçte fırlayan düşen mandal olursa onları saymıyoruz. Onların dışında kalanları sayıyoruz.
Başka bir şey var mıydı? Bu rekor...
Var. E, mandalları hepsini teker teker koyuyoruz.
Evet.
Üçer beşer asmıyoruz. Bundan sonra rekortmene geçebiliriz. Rekortmen daha önceki bazı rekorlarımızda sahibi olan Silvio Sabba adlı İtalyan. Kendisi herhalde kendini böyle rekorlara adamış bir şahsiyet. iki bin on iki senesinde iki bin on iki Aralık'ta bu rekoru gerçekleştirmiş. Tam tamına elli bir tane mandal, e, takmış suratına.
elli bir tane.
Enteresan, zaten kirpi gibi gözüküyor gördüğünüz gibi arkadaş. Bakalım biz kaç tane yapabileceğiz?
Bu Silvio bence Guinness Rekorlar kitabına en büyük, en çok Guinness rekoru kıran olarak girecek.
Ka- katkıyı sağlamış olabilir. Evet.
Evet, hiç vakit kaybetmeden biz o zaman hemen rekor denememize geçelim. İlk önce Melih, senden bekliyorum. Buradan hazırsan.
Bir aynayı öncelikle bir karşıma alayım şu şekilde.
Evet, ayna da kullanabilirsiniz arkadaşlar bu süreçte.
Başlayalım.
üç, iki, bir, başla.
Oo.
Bunlar şimdi can da yakıyordur ya.
Acayip.
<laughs> Tut tut.
Şimdi görecek.
Böyle çekiştire çekiştire. Alnına falan da yapabilirsin. Bak yapabiliyorsan. Kulağı neden çıkarttıklarını şimdi anlıyorum arkadaşlar. Kulağı istediğiniz kadar yapıştırabilirsiniz. Güzel bir yer çünkü kulak. Tam böyle mandal tutacak bir yer. yirmi beş saniye kaldı Melih.
Abi, şaka. Abi.
Evet. Son on beş. on. Evet Melih, iyi gidiyorsun. Kaç tane oldu merak ediyorum. dört, üç, iki, bir ve bitti. Son beşi sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Şimdi sayalım bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki tane takmış Melih.
Aa.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi ben başlayacağım. Onları kullanmak istemiyorum ben.
Böyle bir acı yok.
Nasıl? Peki suratın kıpkırmızı oldu biliyor musun?
Abi bırak, onu bırak da dudaklarım falan kan içinde kaldı ya.
Morardı dudakları.
Şimdi sıra Cem'de, ben anca on iki tane becerebildim. Bakalım Cem kaç tane yapacak?
Evet, dudakları morardı arkadaşım. Ben bir ön hazırlık yaptım. Daha seri olması açısından siz de böyle ufak numaralara girişebilirsiniz arkadaşlar.
Bakalım sana ne kadar yardımcı olacak bu küçük hazırlığın.
<coughs> Bence çok yardım olacak.
Göreceğiz.
Şöyle kendi önüme dizmek istiyorum.
Haz-, ben sana bir iki üç diyeceğim. Hazırsan.
Evet, ben hazırım dediğimde
bir, iki, başla.
lan
Oo. Sakala koy sakala. Oh.
beş, altı. Bu sakal sayesinde ya. Yukarı çık sıkıyorsa biraz. sekiz,
Çıkacağım, dur dudaklarıma da geleceğim. Sıra oralara da gelecek.
dokuz. Doğru mu sayıyorum acaba? Sonda sayacağım. İp koptu artık bende. Dudaklar fena acıyor değil mi?
İşte biraz.
Oğlum güzel ya. Sen becerdin bu işi vallahi. Silvio'ya rakipsin şu an. Son on üç saniye. Hadi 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 on saniye, biraz daha biraz daha hızlı hızlı hızlı. Son sekiz saniye hadi. beş saniye. Hadi bir tane daha koy. Koy lan koy koy koy.
Lan.
Bitti. Son beş saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, <laughs> altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, vay be. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yirmi, yirmi iki ve yirmi üç tane taktım. Bence oldukça başarılıyım bu konuda.
Resmen benim. Vallahi Cem helal olsun, yirmi üç tane yaptın şaka maka. Bu acıyla nasıl yaptın ben bilmiyorum ya. Benim hala acıyor çünkü dudaklarım.
Teşekkür ederim. Yani benim canım seninki gibi kıymetli değil, tatlı değil.
Tatlı değil doğru.
Biraz böyle, e, daha dirençli bir insanım. Bugünkü rekor denememiz arkadaşlar bir dakikada surata post-it yapıştırma rekoru. Guinness bu konuda bazı kurallar belirlemiş. Bu bir rekor denemesi olduğu için bu kurallar arkadaşlar post-itlerin öncelikle bu post-itlerden olması gerekiyor. Yani standart kare post-itlerden. Sadece surata yapıştırabiliyoruz. Kulaklar, göz kapakları, saç ve boyun buna dahil değil kesinlikle. Onun dışında yanağımız, alnımız, burnumuz, çenemiz, dudaklarımız her yere yapıştırabiliriz. Bir dakika bittikten sonra bu post-itlerin en az on saniye suratta yapışık olarak kalması gerekiyor.
Düşmemesi gerekiyor yani umarım.
Evet, düşmemesi gerekiyor.
Tamam.
Yani gelişi güzel yapıştırmıyoruz. Postitleri tek tek yapıştıracağız arkadaşlar. Yani aynı anda iki tane postit alıp yapıştırmak yok. İki tane alabiliriz ama yine tek tek yapıştıracağız. Postitlerin surata dokunması gerekiyor. Yani postit üstüne aynı yere yirmi tane postit kesinlikle yapıştırmıyoruz.
Yani her postitin yapışkan kısmının surata temas etmesi gerekiyor.
Aynen öyle, surata temas etmesi gerekiyor.
Tamam.
Teşekkür ederim Melih.
Her zaman.
Başka neler vardı?
Ee, başka bir şey yok aslında. Hikaye bu kadar. Ee, bir dakika içerisinde bunu yapmamız gerekiyor.
Bu kadar.
Öncesinde e, yapan arkadaşlar bunu böyle dizmişler. Bence biz de dizelim. Bir kuralım.
Evet, kolaylık olması açısından buraya dizeceğiz. Şunu da söyleyeyim, şu ana kadar bu rekoru yani elinde tutan kişi altmış tane, bir dakikada suratına altmış tane yapıştırmış.
Amerikalı bir kız arkadaş galiba.
Amerikalı bir kız arkadaşımız bu. Ee, biz bu rekoru bakalım geçebilecek miyiz? Bunu deneyeceğiz. O zaman hemen biz bir çalışmaya başlayalım.
Tamam.
Post-it.
Sen başlayacaksın herhalde.
Evet, ben başlayacağım.
Tamam.
Post-itleri masaya dizelim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buraya postitleri yapıştırdık. altmıştan fazla yapıştırdık biz buraya, ne olur ne olmaz rekoru geçeriz. O yüzden hani tıkanmayalım, altmışta belki altmış bir altmış iki yaparız. Sonra e, rezil olmayalım, kalmasın öyle. O yüzden yaklaşık altmış beş tane yapıştırdık. Şimdi rekoru başlatmaya, rekor denemesine hazırız.
Ben telefonumu çıkartacağım zamanı ölçmek için ama bundan önce ben bir e, küçük bir kamuoyu araştırması yapmak istiyorum. Sence kaç tane yaparsın?
Bence otuz beş kırk arası.
Cem, Cem otuz beş pardon sen de otuz, Cem otuz beş tane yapar diyorsun.
Ben mi?
Evet, öyle diyorum.
Cem sen ne diyorsun kendin için?
Ben bilmiyorum, kırkı en azından kırkı geçebileceğimi ümit ediyorum bir dakikada.
kırk. Ben de otuz altı diyerek seni geçeyim bari en
Umut.
otuz altı.
azından.
Hadi.
Evet, otuz altı diyorum.
O zaman bunu bilene bir bardak su.
Bardak su.
Tamam.
Hazır olunca söyleyeceğim. Ee, ben buradan başlata basacağım.
Gözlüklerimi çıkarıyorum. Şöyle. Evet, şöyle aynayı bir dakika şöyle koyalım.
Aynı.
Şöyle göreyim bunu şuradan.
Tamam.
Şimdi bir dakika, önce bir strateji belirlemem lazım. Hangileri daha kolay da falan filan, onları o arada zaman kaybetmeyelim. Tık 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 tık. Şuradan baş.
İstersen burada ekstra var. Bunları daha sonra kullanabilirsin.
Yok, oraya kadar gelebileceğimi zannetmiyorum.
<laughs> Yaparsın.
Ben de hiç zannetmiyorum.
Hazır mısın?
Hazırım şu anda. Hazırım.
bir, iki, başla. Bana sakal var adamda.
Yapışmıyor ya.
Sakalı kesmen lazım bize.
Bunlar hep hazırlık.
Hep deneyim bunlar ya. Tuğçe sakalsız olarak gerçekten bir avantajım var burada.
Ben ama söyledim.
Bize karşı. Keşke tıraş olsaydık ya. Hop.
Ya düşüyor bunlar. Abi sakala yapışmıyor ya.
Kıla yapışır mı zaten?
Oo, hepsini mundar ettin Cem. Koydukları düşüyor vallahi. Çam ağacı gibi oldun. Son on saniye. Son beş saniye.
Bitti, yer kalmadı ki.
üç, iki, bir. Evet. Tamam. Şimdi dur.
Evet. Şimdi
Bir on saniye daha beklememiz gerekiyor.
evet, on saniye.
Sayalım. bir, iki, üç, dört,
üç, dört,
Yok yok, düşmeyecek bunlar.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Tamam, bu kadar yani.
Ne aheste saatiniz varmış arkadaş ya.
Tamam. Şimdi arkadaş gelse bir dakika, dur
Sayalım.
Ama
sayacağız. bir,
iki,
iki, tamam. üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on iki.
dört, altı, sekiz, on. on da sen al.
Yani hiç alakası yok olmayan bir şey yaptın sen şu an.
Yani aynen.
on iki.
Bence iyi bir rakam bu ya.
on iki.
Seni de göreceğiz.
Vallahi bilmiyorum. Şu yapışkanları bir şey yapalım. Şuradan çıkartalım.
Evet, o yapış, yapışmış olanları.
Tekrar bunları bir koyalım.
Benim rekorum on iki arkadaşlar. Yanına bile yaklaşamadım rekorun.
<laughs>
Evet, şimdi Melih'te sıra. O yüzden Melih'i ortaya alıyorum kendi yerime.
Aynen.
Ben de onun yerine saat tutmaya geçiyorum. Vay, yakışıklısın.
Tamam. bir, bir, iki, üç.
iki, üç.
Hiç yapışmıyor be.
Kaç saniye var?
Daha yarım dakikam var. Bu arada arkadaşlar bir de yüzünüzü yıkayın. Yani yağlı cilde de yapışmadığını düşünüyorum ben bunu. Bayağı yapıştırdı yalnız adam ha.
Yapıştırıyor da düşüyor.
Bak bak buralarda kaldı biraz da. Son on. <laughs> Son on dokuz. beş.
Bitti.
Bitti. Evet. Şimdi sayalım arkadaşlar. Melih kaç tane yapıştırmış?
Hı.
Ha, on saniye, pardon.
Hayır, on saniye tutuyoruz.
on saniye bekliyoruz. Özür dilerim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bu arada ben de bu kadar hızlı saymam, bu kadar hızlı saymamıştık.
Tamam da beklemiştik ben de yani.
Düştü zaten.
Ondan sonra bir tane düştü ama onu sayıyoruz. bir, sayalım.
Tamam, bir tane saydım.
O ondan sonra düştü. bir, iki,
Tamam. üç,
dört, altı, sekiz,
beş, yedi, dokuz,
O bu düştü.
on,
on, on bir,
on iki, on dört ve on beş.
on üç, on beş.
on beş ben de demiştim kendim için.
Evet, kendi tahmini doğru çıktı.
on beş. Tebrik.
bir, iki, başla.
Haydi bakalım Tuğçe, senden ümitliyim. Haydi. Yaparsın sen bu işi Tuğçe. Becerirsin, hadi. Hadi yürü. Koştur. Kaç dakika kaldı? Niye yukarı doğru yapıştırıyoruz?
Daha var abi. Ya karışma kıza ya. Bırak istediği gibi yapsın.
Dur abi, belki iddiayı ben kazanamam yani.
Zaten geçti senden kazanmak. Ha?
Ama düşmeyin ya.
Koydu, ko-, koydu. <laughs>
Abi bizde bu kadar düşmüyordu yalnız.
Demek ki kıl lazımmış.
Çok doğru bir argüman değil de. Ee, son on saniye.
on saniye.
Son beş saniye. Bitti. Bitti. Tamam, bırak elini şimdi.
Tamam, onu da yapıştırdık.
Elini bırak.
Evet.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bir dakika Cem, bir dur abi. Ee, bunları zaten saymıyoruz. Bunlar suratla alakası olmayan yerlerde saça yapıştırılmış.
Saça yapıştırılmış.
Şimdi ben buradan başlıyorum. bir aldım.
<laughs> iki,
Aman kütle haline geldi.
Tamam.
beş oldu burada.
Ama bir saniye, üst üste yapıştırılmış olması.
Yok yok, bunlar hepsi değiyor ama surata. Bunlar sayılır.
Ha, surata değiyor mu? Tamam.
beş oldu burada.
beş, altı, yedi,
sekiz,
dokuz.
on. Demek ki keramet sakalda değilmiş.
Ama ben ne dedim?
Yani sakalsız insanlarda da olmuyor.
Aynen değilmiş.